Gece saat 10 sularında Nizamoğlu çiftliği ile Elmalı Köprüsü arasında kalan bölgede saldırı hazırlığında olan ufak bir terörist grupla sıcak temas sağladık komutanım. Yanlarında jandarma özel harekat timinin ele geçirdiği varillerden olduğunu tespit ettik. İçlerinde yüklü miktarda patlayıcı vardı.
Bu herifler nereden buldular bu kadar patlayıcıyı? Ne ara soktular?
Komutanım, kanımca bu birkaç günlük bir olay değil. Kaldı ki asıl hedef köprünün patlamasından sonra bölgeye intikal eden birliklerdi. Diyeceğim, bu saldırı uzun süredir planladıkları bir saldırı.
Sen iyi bir askersin Barış. Yaptığın tespit neticesinde birçok askerimizin hayatını kurtardın. Sinan komutanımız da seni takdir ettiğini özellikle belirtmemi istedi. Yüzümü kara çıkartmadan için teşekkür ederim.
Sağ olun komutanım.
Teröristlerin bunu destek almadan yapmaları imkansız. Senden asıl beklentimiz onlara yardım ve yataklık eden şerefsizler kimse bir an önce bulman.
Emredersiniz komutanım.
Ziya Cevran hakkında da bilgi istemişsin. Sebebini merak ettim.
Pek dostane tavırlar içinde bulunduğunu söyleyemem komutanım.
Sen terbiyenden diyemedin ama ben söyleyeyim. Küstah herifin tekidir.
Öyle komutanım. Kolay anlaşabileceğim biri değil.
Ne desen haklısın Barış ama aması var işte. Ziya Cevran'ın bölge halkı üzerinde etkisi büyüktür. Onunla bir uzlaşma ararsan sevinirim.
Emredersiniz komutanım.
Bölge hassas, işin zor. Yine de sen bunun altından kalkamayacak bir asker değilsin. Sadece ben değil, Melik Nizamoğlu da arkanda. Ziya Cevran veya bölgeyle ilgili kafanda ne soru varsa Nizamoğlu sana yardımcı olacak. Haberi var. Seni bekliyor.
Emredersiniz komutanım.